Melek Hanım'la beraber Çerkez tavuğu yapacağız. Bu bölgede aynı zamanda Çerkezler de yaşam sürüyor. Bu sebeple Çerkez tavuğu Osmaneli'de bol bol yapılan lezzetler arasında. Malzemelerimiz neler Melek Hanım?
Bir buçuk ekmeğimiz var kuru, iki soğanımız var, bir kase çekilmiş özel cevizimiz var, dört adet de tavuk göğsümüz var, acıkamız var, tuzumuz var, bir de toz kırmızı biberimiz var.
Süper ve kaynayan suyumuz ocakta. Şimdi yapmaya başlıyoruz Çerkez tavuğunu.
İlk önce etlerimizi şöyle iki üç parça halinde kaynayan suyun içine etlerimizi iki üç parça halinde böylece kaynayan tencerenin içindeki suyun içine bırakıyoruz.
dört beş adet tavuk göğsümüz var. İşte dört beş adet tavuk göğsümüzü iri iri küp küp doğruyoruz. Haşlamaya bırakıyoruz. Şimdi tavuklarımız ne kadar haşlansın?
Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar pişme sürecinde ben soğanlarımı ekleyeceğim içine.
Tamam. iki adet soğanımız var. Soğanlarımızı da doğruyoruz.
Soğan da içindeki tavuk etinin kokusunu falan alıyor. Hem daha farklı bir lezzet veriyor. Ben de biraz iri doğradım ama çırpacağız. Robottan geçireceğimiz için sıkıntı yaşamayacağız soğanlarla ilgili.
İri iri doğradığımız soğanlarımızı tavuklarımızın içine ilave ediyoruz.
Kapağını kapatıp biraz bir pişme aşamasında bırakacağız bakalım.
Tamam, ne kadar pişirelim Melek Hanım?
Bir kırk kırk beş dakika kadar pişme aşamasında bırakacağız bu şekilde. Ara ara karıştıracağız.
O zaman tavuklarımızı, soğanlarımızı kırk beş dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Çerkez tavuklarımız çok güzel kaynadılar. Şimdi ne yapalım?
Piştiler. İçinden alıyoruz.
Bir güzel tavuklarımızı tenceremizin içinden çıkartıyoruz.
Etlerimiz içinde pişti. Biraz bekleteceğiz. Suyun biraz daha ılınmasını ve etlerin soğumasını bekledikten sonra diğer aşamasına geçeceğiz.
Tamam. O zaman biz bütün tavuklarımızı çıkarıyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Sonra etlerimizi didip Çerkez tavuğumuzu yapmaya devam edeceğiz. Bir güzel tavuklarımız soğudu.
Evet.
Şimdi Çerkez tavuğumuzun hangi aşamasındayız?
Ekmek aşamasındayız. Ekmeklerimizi böyle küçük küçük kırıklar halinde içine başlayıp atıyoruz ufak ufak.
Hemen başlayalım. Bakın, kuru ve bayat ekmekleri değerlendirmenin en güzel yollarından biri. Çerkez tavuğu yapın, suyuna da bir güzel bayat ekmeklerinizi doğrayın.
Değerlendirin.
Kesinlikle çöpe atılmasın.
Bence de. Hayır, kesinlikle.
Ekmeklerimizi bir güzel parçaladık.
Şimdi biraz bir rondodan geçiriyoruz.
Gerçekten mi? Bakın, ekmeklerimizi rondodan da geçireceğiz.
Evet.
Çok ilginç.
Evet.
Çerkez tavuğu daha önce yaptım ama böylesini yapmadım.
Bu da bir değişik.
Bu farklı, evet.
Birazcık daha.
Şimdi ekmeklerimizi bir güzel blenderdan geçiriyoruz.
Ekmeklerimizi şu an çok güzel bir şekilde blenderdan geçirdik. Şimdi cevizimizi katıyoruz. Hazır çekilmiş cevizimiz var.
Bakın bir kaseye yaklaşık bir su bardağı dolusu cevizimiz var. Onu da ilave ettik.
Onu da katıyoruz. Şimdi biraz onu da tekrar içine karıştırıyoruz.
Süper. Onu da blenderle bir güzel karıştıralım. Çok güzel çektik cevizlerimiz de blenderımızda ezildi.
Biraz da acıka katıyoruz.
Acukamız olmazsa olmaz. Biber salçalı, biberli, harika bir salça sos.
Vişne, sarımsak soslu özel abaza acıkamız. Onu da katıyoruz.
Çok güzel acukamızı da karıştırdık. Şahane görünüyor. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? İçinden pişirip aldığımız etleri irili ufaklı içine didikleyeceğiz.
Didikleyeceğiz.
Evet.
Tavuklarımızı didikleme vakti geldi. Bir güzel tavuklarımızı didikliyoruz ve tenceremize atıyoruz.
Etlerimizi servis aşamasına geçiyoruz. Afiyetle.
Evet Melek ablacığım, gerçekten çok güzel oldu. Ben zaten Çerkez tavuğunu çok severim. Farklı yerlerde yaptık, farklı şekillerde. İşte buradaki de abaza usulü Çerkez tavuğu.
Karıştıralım. Servis tabağımıza alacağız.
Şöyle bir güzel karıştıralım. Ardından da kasemize dökeceğiz. Harika bir Çerkez tavuğu. Yapması kolay, lezzetli, doyurucu, mükemmel bir tarif. Şimdi servis aşamasına geldik. Bakın Çerkez tavuğumuz hazır ama bu şekilde servis yapmıyoruz. Üstüne birazcık yağ yakacağız. Tatlı toz biber ekleyeceğiz. Daha da renkli bir şekilde Çerkez tavuğumuzu sunacağız ve lezzetlendireceğiz.
Evet. Biraz sıvı yağ döküyoruz tavamıza. Biraz kızmasını bekliyoruz.
Yağımız kızdı.
Son aşamasındayız.
Yağımızı da Çerkez tavuğumuzun üstünde bir güzel gezdiriyoruz. Harika oldu gerçekten.
Afiyet olsun. <laughs>
Süper. Hemen
Elinize sağlık, elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Elinize sağlık.
Bir tadına bakın.
Bakalım. Hemen tadına bakıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş. Biz bayıldık.
Afiyet olsun.
Tarifini verdik izleyicilerimize. İnşallah onlar da yaparlar.
İnşallah.
çok lezzetli gerçekten, ben de bayıldım.
Ben kendimi durduramıyorum.
Afiyet olsun sana Yasin'cim. Melek ablacığım, ellerinize sağlık. Evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben aynı zamanda bu tarifleri YouTube kanalımda da paylaşıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.